Şimdi hazır şu açılmış olandan başlayalım. Videoyu çekmeden önce biz açılıma başlamıştık. Evet, ilk parçamız şu ufak olan on altı santimlik tencere. Bakın çok şık bir kapağı var. Bu da tenceresi. Gördüğünüz gibi önünde Karaca'da yazıyor. Bunu şöyle kenara koydum. Gelelim ikincisine. Davetsiz misafirler videoya karışmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi yine şu çok şık cam kapak. Bu da muhtemelen bir pilav tenceresidir diye düşünüyorum. Evet, pilav tenceresine benziyor. Gördüğünüz gibi Karaca yine önünde yazıyor. Bunu da şöyle kenara ayırdım. Evet, serinin en büyük parçası az öncekiymiş. yirmi dört santim diye hatırlıyorum. Kutusundan da teyit ederiz. Evet, burada da böyle bir yine kapağımızı gösterdim. Çorba veya yemek tenceresi olarak düşünebileceğiniz güzel şık tenceremiz. Bunu da koyduk ve son olarak zannedersem en ufak tencere, ama sanki bunun bir de e, eşantiyonu vardı, saklama kabı. O niye çıkmadı? Heh, içindeymiş. Son tenceremizin içinden çıktı. Yine şık kapağımız ve yine şu küçük kap, saklama kabı. Onu ayrıca göstereceğim. Son ve en ufak tenceremizde gördüğünüz gibi Karaca yıllarca. Burada da bu gördüğünüz küçük minnak güzel kap saklama kabını göndermişler sağ olsunlar. Beğendik, güzel. Ee, herkese tavsiye ederim, alabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer setimize. Şunları bir kaldıralım.